Ben Foneria'nın en sevdiğim özelliğini söyledim ama sizinki ne onu bilmiyoruz hâlâ.
Nasıl olur? A! Ya, var. Benim için çok zor soru bu. Yani benim için gerçekten çok zor soru.
Değil mi?
Epey bir vakit geçirince insan şey yapamıyor, ayırt etmesi güç oluyor pek çok şeyi. Ama ben en çok neyi beğeniyorum biliyor musun? Kimsenin beğendiği bir şey değil bu aslında bence ama ben söyleyeyim.
Nedir? <chuckles> Bunu da böyle söylemeniz çok hoş oldu. Kimsenin beğendiği bir şey değil ama ben beğeniyorum.
Ya, bu çünkü bak hikâyesi de şey, ki uygulamada bazı özellikler, bazı şeyler kendi acılarımızdan yola çıkarak, daha önceki kötü deneyimlerimizden yola çıkarak kurguladığımız şeyler. Ben en çok varlık değişim raporunu beğeniyorum.
Hıı.
Şimdi bankalarda, orada burada, böyle, bir şey almak zordur. Ya, benim param şuradan şuraya nasıl hareket ettiği görmek istiyorum dediğinizde çok zordur bunlara erişmek ve büyük bir eksikliktir.
Hı.
Ben de Türkiye'deki 4 büyük bankanın ikisinde uzun zaman görev yaptım yatırım hizmetleri alanında ve o zamanlarda da hep aklımdaydı. Ya bir tane böyle bir iş yapmam lazım diye bir türlü yapılamıyordu. Burada yapmış olduk. Yani varlık değişim raporuna tıklıyorsun, tarih aralığını seçiyorsun. O tarih aralığında para hareketleri, alımlar, satımlar, getiriler, işte hangi varlık sınıfında ne kadar yatırım yapmışsın, neye dönüştürmüşsün, bunların hepsini bir çırpıda görebiliyorsun. Yani çok şey üst seviye bir portföy yönetim hizmeti alanların eriştiği raporların da üstünde bir seviyede bir raporumuz var. Ben onu çok beğeniyorum. Yani dünyanın her yerinde kullanılabilir olduğunu düşünüyorum açıkçası.
Hı hı. Bir diğer soru da şu.
Ha, tabii diğer özellikleri de beğeniyorum ama bunu özellikle söyledim çünkü bu biraz sanki böyle şey gibi, ne diyeyim, her şeyi çok seviyorsun ama o en küçük çocuk olduğu için biraz yeterli ilgiyi görmemiş gibi hissediyorum.
Favorim diyorsunuz. Hı hı.
O yüzden onu söylemek istedim.